Herkese merhabalar. Bugün tüm tarifleri unutturacak ve yiyen herkesin çok beğendiği bir çiğ köfte tarifi ile karşınızdayım. Öncelikle dört yemek kaşığı isotu bir çay bardağı zeytinyağında bir saat bekletiyoruz. Ardından bir adet soğan, üç diş sarımsak rendeleyip makinenin içerisine koyuyoruz. Üzerine dört su bardağı esmer bulguru döküp birkaç dakika yoğuruyoruz. Üzerine isotlu yağı döküp birkaç dakika daha yoğuruyoruz. Sonra yedi sekiz yemek kaşığı hazır domates salçası ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Ardından iki adet orta boy rendelenmiş domates, üzerine bir dolu yemek kaşığı yedi türlü, iki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığı tuz atıp birkaç dakika daha yoğuruyoruz. Sonra bir adet limon suyu, bir küçük kase yoğurt ekleyip biraz daha yoğuruyoruz. Ardından bir çay bardağı nar ekşisi ekliyoruz. Son olarak taze soğan ve maydanoz ekleyip bir müddet daha yoğuruyoruz. Köftemizi makineden alıp on beş yirmi dakika dinlendiriyoruz. Elimizle şekil verdikten sonra tam kıvamında çiğ köftelerimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tam kıvamında tarifler için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.